Merhaba abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Necdet Kuşan abimin yanına geldim. Gene Kütahya'dayım.
Hoş geldiniz abi.
Allah razı olsun abi, hoş bulduk. Abimin bir mazereti olduğu için kuşçuluğu bırakmak zorunda kalmış. Bizi aradı sağ olsun. O yüzden geldik. Şimdi abim kendisi anlatacak zaten kuşlarını da. Buradan da kuşu alacağız. İyi kuşlar, kupa kuşları, Avrasya'ya uçmuş kuşu dahi burada.
Aynen. Var.
Necdet abi buyur.
Avrasya'da derece yapmış. Ondan sonra altı kesinlikle dolu olan. Kesinlikle. Rahatsızlığımdan dolayı bırakıyorum. Beslemeyeceğim. Onun için bu arkadaşla tanıştık. Bu arkadaşla bunları teslim edeceğim bugün.
Eyvallah abi. Kuşlar ne yapıyor abi? Metraj, takla,
Yani kuşların metre aralığı 25 metre, 20 metre.
takla sayısı nedir?
8, 10, 15'e kadar çıkar. Yavruluğunda 50 tane geliyorsa oturmaya başladığında düşürür. 30'a düşürür. 20'ye, 25'e.
Maşallah. Yani ekeliği bu. Değil mi? 25.
Ekelinde 20 tane net gelir. Çünkü eke de uçurdum. İşlerinden at, yani özellikle atma da çok işlerinden atış yapan.
Aynen. Necdet Kuşan diye Face'ten de bakabilirsiniz.
Evet. Tabii.
Görebilirsiniz. Uçurduğu kuşlar orada var zaten.
Aynen.
Şimdi Mehmet abi ver istiyorsan.
Paylaşmış olduğum kuşlar var işlerinde.
Abiler şöyle de göstereyim. Bakın. Yani temizlik dahi yapılmıyor çünkü artık hastalığından dolayı
Rahatsızlığından dolayı girmiyorum bile yani. Yemeği suyu koyup hemen çıkıyor.
hiç girmiyor bile abi kümese. Yemini atıp suyunu atıp çıkıyor. Zaten belli. Görüyorsunuz. Abiler kuşlar burada 17 tane var. Bunları alacağız. Bunlar da Perşembe akşamı yayında olacak. Şöyle gösterelim. Abiler kuşlar iyi kuşlar. Sıra kuşu değildir. Bilginiz olsun. Kupa kuşudur.
Aynen.
Alan kazanır abiler. Evet Necdet abim, var mı söylemek istediğin bir şey?
Vallahi ben bunları yıllardan beri emek veriyorum yani. Yıllardan beri.
Aynen.
Ama rahatsızlığından dolayı bakmayacağım. Onun için yani çok uğraştım bunlarla yani. Özellikle bunları yerde uçurduğum çatı kuşu değil. Yani Face'imde de şeylerime bakabilirler, videolarıma bakabilirler.
Aynen. Aynen. Zaten anlarlar.
Orada metresini görebilir, atışını görebilir.
Aynen atımlı.
Konuşunu görebilir. Konuşlarını da çekmişimdir.
Aynen öyle.
Aynen.
Necdet abim sağ olsun bize verdi bu kuşları. Bu kuşlar da Perşembe günü.
Size Engin'i kim tavsiye etti?
Engin Kütahya'daki kuşçu arkadaşlarla tanıştık. O vesileyle tanıştık Engin'le.
Aynen. Aynen. Sağ olsun.
Hem Kütahya'ya geldi, misafir oldu burada. O
Aynen.
Kendi
Bugün de zaten buradayım.
vesileyle tanıştık. Aynen.
Sabahtan akşama da buradayım. Geziyoruz. Her yerden de almıyoruz. Onu da söyleyeyim. Necdet abimiz söylediler. Necdet abim de dediği gibi bu sıkıntıdan dolayı.
Aynen bir Ses Salih abim zaten tanıyor arkadaşı Engin'i.
Aynen.
O getirdi, o tavsiye etti. O vesileyle tanıştık biz Engin'le.
Ondan da Allah razı olsun. Sağ olsun. Bizi her yere götürüyor.
Aynen. Şu anda herhalde kuş izlemek için herhalde sizi bekliyorlar herhalde.
Necdet aynen beni bekliyor. Aynen kuş izlemeye gideceğiz.
Evet.
Necdet abime de teşekkür ediyorum. Abim sağ olasın.
Eyvallah, ben teşekkür ederim abi.
Hakkını helal et.
Hayrını görün.
Dediğim gibi Perşembe akşamı saat 10'da bu kuşlar da yayında olacak. Takipte kalın. Kaçırmayın.
Tekrardan geçmiş olsun. Allah
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah acil şifa versin.
şifa versin.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun.